30 Ağustos cesaretle karar verenlerin, 30 Ağustos korkmadan yola çıkanların, başkalarının çizdiği kadere boyun eğmeyenlerin, kendi kaderimi kendim çizerim diyenlerin hikayesi. Bir veda 30 Ağustos. Geri dönmeyenlerin, dönüp de bulamayanların acıklı hikayesi 30 Ağustos. Memleketini kaybetmektense her şeyi feda edenlerin hikayesi. Ümidini yitirmeyenlerin, geleceğe yön verenlerin, cesaretle yol yürüyenlerin, sil baştan tarih yazan ay yıldızlı yüreklerin hikayesi 30 Ağustos. İstiklali uğruna istikbalinden vazgeçenlerin, yani hepimizin varlık sebebi 30 Ağustos. Ve 30 Ağustos mavi gözlü bir sevdanın ilmek ilmek ördüğü, yoktan var ettiği bir kahramanlık hikayesinin adıdır 30 Ağustos. Ve bugün 101 yıl sonra bu akşam 30 Ağustos 2023 dolup taşan caddelerde on binlerle birlikte bu meydanlarda bizim hikayemiz. Bu meydanlar tarihine sahip çıkanların, bayrağını elinden bırakmayanların meydanları. Umutsuzluk nedir bilmeyenlerin, yılmayanların, yıkılmayanların, düşse de ayağa kalkanların, küllerinden yeniden doğarız diyenlerin meydanları. Bu meydanlar direnenlerin, bu meydanlar zafere inananların, bu meydanlar asla vazgeçmem diyenlerin meydanları. Bu meydanlar zincirlerini kıranların, hedeflerine koşanların, ölüm fermanlarını yırtıp atanların meydanları. Bu meydanlar gerçek nedir görenlerin, yalan nedir bilenlerin meydanları. Bu meydanlar sevmek nedir bilenlerin, saymak nedir bilenlerin, vefa nedir bilenlerin meydanları. İşte bu meydanlar bu memleketi kurtaran atasının adının Gazi Mustafa Kemal Atatürk olduğunu haykıranların meydanları.
Bu meydanlar her gün katlanarak büyüyen bu büyük sevdanın adı ve bu meydanlar vefasızlara, tarih bilmeyen soysuzlara, atasının adını anmayan korkaklara, bir duayı okuyamayan ahmaklara verilen dersin adıdır bu meydanlar. İşte bizler tarihimizden ve bu meydanlardan aldığımız güç ile Atatürk'ümüzün izinden şaşmadan yol yürüyoruz. Gücümüzün de, kuvvetimizin de, nefesimizin de, mücadelemizin de, cesaretimizin de sebebi sizlersiniz. Sizde bu birliktelik var oldukça, sizde bu yürekler var oldukça bana inanın daha çok yollar yürüyeceğiz. Bu şanlı zafer gecesinde meydanlarda bizleri yalnız bırakmayan, taşına, toprağına, ay yıldızı bayrağına sahip çıkan tüm hemşehrilerime kucak dolusu sevgilerimi gönderiyorum, saygılarımı gönderiyorum. Dünyanın en meşru, dünyanın en haklı, en ahlaklı savaşında canını veren milli mücadele kahramanlarımıza ve bu topraklarda başımızı eğdirmeyen Kurtuluş Savaşı'nın baş kahramanı, sevdamız Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ümüze minnetle, şükranla, hasretle Zafer Bayramınız kutlu olsun.
Kaldırır mısın? Sen de bizimle bu selfie'ye katıl.